Merhaba arkadaşlar, bugün DJI Spark drone uçuracağım. Ben de ilk defa uçuracağım. Bakalım ne kadar yukarıya çıkmaya cesaret edeceğiz. Hadi uçalım. Dön bari be. Derin.
Haber?
Hava uçmak için iyi mi?
Hava mükemmel biliyor musun?
Şöyle rüzgara bakayım.
Şu güneşe bak.
Çok az.
Biliyor musun eskiden denizler kafalarını arkalarını tıraş ederlermiş. Sırf rüzgarı daha iyi anlamak için.
Oha.
Giriyor muyuz abi?
<laughs>
Saçımı 3 numaraya vurdum, drone için challenge.
Abartma. Daha yeni başladık videoya. <laughs> Şimdi böyle başladıysa ilerisini siz düşünün. <laughs> Drone bu. Gördüğünüz gibi çok küçük. Şöyle kamerası, sensörü vesaire var. Burada da kumandası var. Telefonum üzerinden uygulamayı indiriyorum. Sonra şuraya yerleştireceğim. Birazdan göreceksiniz zaten. Şuradan da şöyle açalım. Bu şekilde kullanacağım. Bakalım gidecek mi? Böyle bir semt oturuşu yaptıktan sonra kalkıyor. Hemen direkt kalkmaz. Ben zorlanıyorum. Güçlü o kadar şey değilim. <laughs> Ha şimdi dur gel.
Heh.
Hayır gel buraya. Buraya gel. Yukarı bir kaldır bana. Ne yapıyorsun kızım? Ne olmuşsun sen? Aman. Yükselelim direkt. Yüksel yükseller. Ne denir? <laughs> Kaldık ama ya videonun çıkışını yapmayı unutmuşuz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Bayağı çektikten bir süre sonra oldu ya.
Bir süre sonra hatta şu an videoları yapıyoruz.
Yapılıyoruz.
Umuyorum beğenmişsinizdir. Derin sağ olsun çok yardımcı oldu. Zaten kendisi bir hem keyifli, sen uzun süredir vlog yapıyorsun zaten, tecrübelisin.
Abi çok keyifliydi ya. Aynen.
Ki iş hayatından da öyle sinemacısın diyebiliriz.
E tabii. Çok sağ ol. Ya öyle öyle olduğum için. Bunlar
Dronelarımız burada. Bu arada iki tane drone uçurduk. Görmüşsünüzdür zaten.
o da karşı karşıya aynen.
Beyaz olan vecihi olan seninki. <laughs> Arkadaşlar Derin'in Derin Biricik diye direkt isminde kanalını izleyebilirsiniz.
Evet.
Şuralara bir yere şeyini koyarım. Tıklayıp bakın mutlaka. Vlog seviyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Hatta ben de ondan bayağı bir feyiz alıyorum.
Aa estağfurullah.
Bu videoda da birkaç değişiklik görmüşsünüzdür. Derin'in <laughs> eli dokundu. Şu anda ekranda iki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak da izleyebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Nasıl hızlıca bitirdim?
O çok hızlı oldu.
Çok hızlı. Anında bitiririm. <laughs>